Merhabalar, evet inanın hayatınızda bu kadar güzel pestil yemediniz ve yemeyeceksiniz. Bundan adım gibi eminim. Gördüğünüz gibi iki günde bu hale kıvama geldi. Ceviz pestilleri muhteşem oldu ve içerisinde gram un yok, nişasta yok. Muhteşem oldu ve cevizin bol olduğu için ben de Almanya'da kargalar yemek için ağzına götürürken düşen yerde ceviz büyüyor. Sahipsiz birçok yerde ceviz ağaçları vardır ve ceviz mevsiminde de insanlar gider oralardan toplarlar. Ha kimisi de toplar topladığını saklar <laughs> arkadaşlar, söylemezler ceviz toplamaya gittiklerini vesaire. Her neyse, içerisinde dediğim gibi gram un yok, nişasta yok ve başka neler var arkadaşlar? Kuşburnu suyu bile var şunun içerisinde. Lütfen seyredelim. Abone olmayı unutmayalım ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayalım. Ve sayfamda e, daha önceden yapmış olduğum ceviz sucuklar da var. Bakarsanız sevinirim. Muhteşem. Şimdi nasıl yapmışım hemen başlayalım. Öncelikle evde bulunan kurutulmuş gün kurusu, kardeşlerimin kurutup bana gönderdikleri kayısıları bir güzel yıkadıktan sonra akşam suda ıslatıyorum ve sabah üzerine biraz kaynar su koyduktan sonra kaynatıyorum fakat yeterli gelmiyor. Fazla su kullanmak istemediğim için buzluğa sıkıp hazırlamış olduğum portakal, mandalina ve greyfurt sularını içerisine katıp biraz mikserden geçirtiyorum. El robotu ile çektikten sonra çok koyu kıvamlı olduğu için üzerine biraz daha hazırlamış olduğum buzluktan çıkarttığım için içi tortulu geliyor. Posasıyla, çünkü sadece suyu değil, posalı olan portakal, mandalina sularımı ilave ediyorum ara ara.
Videoyu açtım zannettim. Açmamışım. İki tane daha portakal suyu boşalttım.
Ve daha sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel su koymadan sadece kayısı ve biraz da gördüğünüz gibi kuşburnu suyu.
Bunları sıkıp buzluğa koymuştum.
Yine buzlukta hazırlayıp çıkartıp koymuştum. Kuşburnu suyunu ilave ediyorum. O kadar güzel, doğal ve bol vitaminli ve bol bol da ceviz. üç dört kiloya yakın cevizim var. Çok ufak etmek istemiyorum cevizleri. Robottan hafif geçirtiyorum fakat çok inceleyeceği için fazla yapmadan, kırmadan elimle biraz parçalamaya çalışıyorum. Ve üst kısmını tencere dolu. Bu kadar büyük başka bir kabım yok. Karıştıracak sıcak. Ee, üst kısmına sadece cevizleri koyduktan sonra bunu alıp tepsimin içerisine, bak papyanın üzerine dağıtıyorum. Ve arkasından bunları e, kağıdın üzerine serdikten sonra tekrardan tencerenin üzerine hemen cevizleri elimle biraz kırdıktan sonra üst kısmına bolca yine cevizi koyuyorum ve üst kısmında tekrardan kaşıkla karıştırıp yine bunu da Tepsinin üzerine serdikten sonra aynı bu şekilde yapıyorum. Çünkü tamamen ceviz koyacak olursam tencere taşıyacak, karıştıramayacağım. Üst kısımlarına biraz ceviz koyduktan sonra cevizli olan kısmı alıp kağıtlarımın üzerine olduğu gibi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem, bol cevizli, sade ceviz ve kayısıdan olan bir pestil olacak bu. Tepsinin bir tanesini farklı yapmak istiyorum. Marmelat olan kısmı sadece kayısının cevizsiz, öylece kağıdın üzerine dağıttıktan sonra cevizi üzerine dolduruyorum. Fakat sonrasında ceviz yapışmayacağı için olduğu gibi dökülecek. Bunun için tekrardan kaşığı alıyorum elime ve cevizi bastırıp kayısıya yapışmasını sağlıyorum. Ve hepsini serdim. Şu ilk serdiklerim renginden de anlaşılıyor hemen. Hava o kadar güzel sıcak ki. Fakat onlar da cevizleri çok iri koymuştum. Şunlar da biraz robottan geçirdim. Keşke hepsini geçirseymişim. Biraz çok acele etmek zorunda kaldım çünkü güneşi kaçırmak istemedim. Bunların kuruması biraz bayağı belli ki zaman alacak. Yani keşke şöyle yapsaymışım. Trampolini yine üzerine serdim. Ve camdan gördüğünüz gibi kurutmak için harika bir yöntem. Evet, pestillerimiz muhteşem ötesi oldu arkadaşlar. O kadar güzel ki yemeğe doyamıyorsunuz. Ben normalde pestil yemem öyle. Hele o ince, içinde ceviz falan olmayan boş pestilleri kesinlikle yemem. Fakat bu olağanüstü bir şey oldu. İçerisinde bir gram şeker yok, un yok, nişasta yok. Harikulade bir şey. Nasıl yapmışız şimdi seyredelim. Ve mümkün olduğu kadar unsuz, nişastasız, şekersiz pestiller yapalım sağlığımız için. Evet, şimdi pestillerim kurudu. Yeteri kadar kurumadı fakat o iki günlük güneş bana yetti. Şöyle bakar mıyız? Buna pestil denmez herhalde, başka bir şey denmesi lazım. Çünkü olduğu gibi tamamen ceviz. O kadar güzel ki ceviz yiyorsunuz. Harika. Ne çok sert, kuru. Bu şekilde alıp buzluğa koyabilirsiniz. Ee, dışarıda kalacağı zaman böyle kalırsa böceklenme yapabilir. Fakat iyice kuruttuğunuz zaman hiçbir şey olmuyor tabii ki. Fakat gerçekten muhteşem. İçerisinde un yok, nişasta yok. Harika, tamamen doğal. Kayısı, ceviz, biraz portakal, greyfurt suyu ve biraz da kuşburnu. O kadar da besleyici ki muhteşem bir Dedim ya pestil denmez buna artık yani normalde. Muhteşem oldu. Birkaç gün daha böyle bekletmek istiyorum. Buzlukta yerim olsa daha fazla kurutmadan bunu alır bu şekilde buzluğuma koyacağım. Fakat o kadar yerim yok. Yine ben bunu giderken alıp Türkiye'ye götüreceğim. Önceleri Türkiye'den buraya getirilirdi. Hani pestil vesaire. Fakat artık Türkiye çok pahalı <laughs> olduğu için ben bunları alıp büyük ihtimalle Türkiye'ye aileme götüreceğim. Zaten burada birçok kişiye dağıttım ve vereceğim kişiler de var. Bugün yine iki kişiye götürdüm, verdim. Nasibini alan alıyor. Bana yorumlarda fikrinizi yazarsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sayfamda daha önceden paylaşmış olduğum e, ceviz sucukları var. Asarak kuruttuğum. O kadar çok meyve ile yaptım ki ben. E, ve bir sürü yaptım. Abone olur, onlara da bakarsanız sizin faydanıza diyeceğim. Fakat en güzeli de bu oldu. Çünkü e, daha öncekilerin içerisine biraz nişasta koymuştum. Burada meyve yoğunluğu çok fazla olduğu için eğer meyveniz çok fazla ise kesinlikle un, nişasta kullanmayın. Sadece meyveyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İçerine, içine unsuz, nişastasız harika pestiller yapabilirsiniz veya asıp e, kurutabilirsiniz. Ceviz sucuğu yapabilirsiniz. Fakat cevizi ipe takması ne yalan. Bir de cevizi kırarken onu yarım olarak çıkartması biraz daha zor oluyor. En güzeli pestil yapmak. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Lütfen benimle kalın. Abone olun ve sayfamı tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Pestilli günlere.